Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Biraz kötü bir giriş oldu sanırım. Şöyle yanımda birisi yok, tekim ve modumla beraber şu an Pocket Edition'da, yani MCPED Türkler takım tamam mı diyor da ya olur. Videodayım diyeyim. Şimdi şu an ben kanala ilk gelen videoyu seyredebilirsiniz. Güzel bir video ama biraz küfür ettim. Özür dilerim. O benim işte. Gaming ya hiç yazamam. Şöyle yazayım hemen. Kayır.
Meyve, yer mi acaba? Elma, portakal, havuç. Havuç yer misin benim? Niye? Bir tane sen ye, bir tane de
<laughs>
Çıkma anneciğim, oradan balkondan da bakabilirdin. Şu balkondan bakabilirsin mesela. Bak ne yapıyorlar? Ama suyu yok, dumandan oraya çıkma. Orası ıslak. Kızım dinlemiyor musun beni? Annenin sözünü dinlemiyor. Ben göstereceğim sana onu. Ama buradan olmaz.
Ya bu geri zekalı neredeyse artık. Ay. Arkadaşlar kesin bunun üstünde bir şey. Aa. Hız hilesinden çıkamıyorum. Bir zahmet bir chest olsun ya. İnsan bir tane chest koyar alır. Bu geri zekalı nerede arkadaşlar? Şimdi onun yüzünden video gidecek bu.
Arkadaşlar salak mıdır nedir ya? Diye var mı? Hepsini sömürmüş kendisi. Ya diye var mı diyor ya. Ve oyundan attı. Arkadaşlar her zaman böyle oluyor. Maalesef kapatmam gerekiyor. Ama şey ya. Hadi sizi kırmayayım, bu bölüm uzun olsun diyeceğim. Şimdi o şeyde video için ben bir dünya kurmuştum. Bayağı bir aksaklık oldu. Ben bayağı bir şey yaptım. Ah çok kastı ya. Çok kasıyor vallahi. Şunu bir düşüreyim. Ha, ah hala oluyor. Arkadaşlar böyle. Evde böyle yani. Çok böyle boş boş. Şunu ben bayağı bir yaptım. Bunları bayağı bir topladım ben. Anne. Arkada kim ya? Sesi çok fazla ya. Neyse ben böyle etrafı gezdireyim. Bir de benim morph modum var. Ama morph modu sanırım kapattım. Bu şey
Bu kepçe benim olsun Deniz. Bu kepçe benim olsun mu?
mesela
Bu da senin olsun.
test task midir nedir? Gördüğünüz gibi buradayım. Şimdi şuraya teleporta bastığımda adam gibi ev tık. Gördüğünüz gibi buradayım. Teleportlanma. Güzel yani. Buradan game mode'dan alabiliyorum istersem de. Almayacağım bilerek.
Ben yeni şeyler düşünüyorum. Neydi onun adı? Söylemem gerekir. Aa, kask yapmışım. Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. O kadar uzun zamandır oynamıyorum ki. Aslında uzun değil de. Nasıl desem. Normalde bak bunda koşabiliyoruz bir de. Koşma böyle. Ama hızlı yürüme böyle. Yani fark bu. Çok hastayım ya. Yani o yüzden sesim kötü geliyor olabilir. Ben şöyle pickaxe'im şey. Tahta pickaxe kullanılmıyor. Şöyle koşalım bir ilk önce meşale almadık. Abi ya. Çabuklar. Hop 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 hop. Hızlıca hızlıca hızlıca. Nereye gideceğim? Nereye nereye nereye? Zaten eve ışınlanabildiğim için uzak bir yere de gidebilirim. Benim açımdan sorun yok. Aa, kömür. Ay, kömür diyorum. Demir. Vallahi demir. Tamam burada. Ah, zıplayamıyorum. Heh. Burada bir şey yokmuş. Bir kömür var. Kömürde ihtiyacım yok zaten. Öf. Buraya mı çıkıyor ya? Ev nerede? Tam oradadır bir yerdedir. Ben bayağı bir uzaklaşacağım. Çünkü teleport falan var. Yani TP var. O yüzden uzaklaşalım. Aa, koyun. Aa, hacı koyun. Bir tane vurayım var. Allah şimdi belamızı verecek ya. Böyle bir seed'de hiç doğmak istemedim ama ne yapalım. Aslında var ya bayağı bir böyle köpek Oo. Sanırım burada farklı bir biyom var ya da mağara. Mağara yok değilmiş. Köpekler de geliyor tabii. Ben zannettim köpekler gelmiyor. Sıçtım dedim falan. Buradan sonra biyom değişikliği mi ne oluyor? Yani sanırım. Böyle koştuk koştuk da nereye kadar?
Arkadaşlar buraya kadar sanırım başka bir yer var mı? Vardır. Neyse buraya kadar diyorum ya. Videoyu kapatacaktım. Ah burnum. Oo, burada koyunlar sanırım dikişmiş.
Gel yanıma gel, gel yanıma gel.
Totoş nedir bilmiyorum ama.
Gel yanıma gel.
Oo, oley. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım?
Ana.
Üf, sırf boşuna gelmişiz. Şimdi diğer tarafa. Şöyle eve de ışınlanalım. Sanırım ışınlandık. Evet arkadaşlar. Başka bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve abone olun. Bay bay.